T V sekiz International ekranlarından herkese mutlu günler efendim. Bugün neredeyiz? Bugün Ankara'dayız ve yanımızda G Design Studio'nun kurucusu yüksek iç mimar Gökçe Altunkaya Şahin'le birlikteyiz. Sohbetimize geçmeden önce kendisini tanıyacağız. Akabinde sizlerin de merak ettiği soruları birlikte cevaplayacağız. Programa katıldığınız için teşekkürler Gökçe Hanım. Öncelikle nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Yaklaşık on beş yıldır işini aşkla yapan bir iç mimarım. Hacettepe Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra çeşitli firmalarda çalıştım. Daha sonra yüksek lisansımı yine Hacettepe Üniversitesi'nde tamamladım. Markalaşma ve kurumsal kimlik üzerine bir tez yazdım. Şu anda da yine şirketimizde bu tarz işler yapıyoruz. Aynı zamanda üniversitelerde seminerler ve dersler veriyorum. Bununla birlikte de meslek odasında iç mimarlık hakları ile ilgili mücadele ediyoruz.
Peki G Design Studio olarak genellikle hangi alanlarda çalışmalar yürütüyorsunuz?
Genellikle ticari alanlarda çalışmalar yürütüyoruz. Yani aklınıza gelebilecek her türlü mekan diyebilirim. Kafe, restoran, mağaza, ofis, hatta işte oto yıkamacı, lastik servisi, kuaför, güzellik stüdyosu gibi yerlerde tasarladık. Dolayısıyla aklınıza gelebilecek her türlü mekanla ilgili çalışıyoruz diyebilirim.
Projeye başlamanızda birçok etken var aslında. Çünkü kişiyi tatmin etmek, tasarım süreci, estetik kaygılar, bunları tatmin edebilmek çok önemli oluyor. Tasarım süreçlerinizden bahseder misiniz? Bir projeye başlamadan önce nasıl adımlar izliyorsunuz?
Tasarımda bizim için en önemli olan şey aslında tasarladığımız yerin marka kimliği. Yani firmanın kendi marka kimliğine, kendi kurumsal kimliğine uyumlu mekanlar tasarlıyoruz ve markanın kurumsal kimliğine uyumlu mekan tasarlarken beş duyu tasarımını kullanıyoruz. Yani deneyim tasarımı dediğimiz şey aslında ve e, bunu karşı taraftaki kişi içeri girdiği zaman tüm duyularını harekete geçirebilecek mekanlar tasarlıyoruz.
Peki Gökçe Hanım, alanınızda dikkat edilmesi gereken noktalar nelerdir?
Dikkat edilmesi gereken en önemli şey firmanın ya da firma yetkilisinin beğendiği görselle, yani bizim render dediğimiz mimari görsellerle yapılan işin uyumlu olması. Biz G DESİNG olarak hem tasarım hem uygulama yapıyoruz ve e, bizim için en önemli olan şey mimari renderımızın e, yapılan mekanla e, tamamen birebir uyuşması. Çünkü öbür türlü render sadece dijital bir sanat eseri olarak kalıyor e, doğru uygulanmadığı zaman.
Peki bir mekanın fonksiyonelliğini ve estetikliğini dengelemek için nasıl bir yaklaşım uyguluyorsunuz?
Bizim için en önemli şey kullanılabilirlik. Hem firma yetkilileri, sahipleri tarafından hem de orada çalışacak kişiler ya da bu bir mağazaysa oradan alışveriş yapacak kişiler için doğru tasarlanmış olması önemli. Fonksiyonellik her şeyden önce geliyor aslında. Daha sonrasında da biz bunu estetik ve marka kimliğiyle harmanlayıp mekanı o şekilde tasarlıyoruz.
Peki ben bir müşteri olsam Türkiye'nin herhangi bir yerinden sizden hizmet satın alabilir miyim? Yani talep geldiği takdirde aslında bu hizmeti hangi bölgelere kadar ulaştırıyorsunuz?
Yalnızca Türkiye değil, tüm dünyaya aslında tasarımlar yapıyoruz. Dijital anlamda işte biz tasarımlarımızı yapıp gönderiyoruz ve orada ekipler uygulamaları yapabiliyorlar. Yine tabii Türkiye için de aynı şey geçerli tüm iller için. Çünkü karşı tarafla iletişimi internet üzerinden zaten sağladıktan sonra tasarımımızı bir şekilde oluşturuyoruz.
Aslında projede önemli olan bir şey daha var, ekip. Ekip güzel olduğunda ya da ekip iyi olduğunda çok da başarılı projeler gerçekleştiriyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ekibiniz kimlerden oluşuyor ve oluştururken aslında bu ekibin nelere dikkat ediyorsunuz?
Ee, ekibimizde mimar, inşaat mühendisi ve daha çok tabii ki iç mimarlar var. En çok şuna dikkat ediyoruz. Bizimle e, iyi çalışabilecek, gerçekten G Design'ın ruhunu ortaya koyabilecek ve tasarım yaparken aynı zamanda bunun uygulanabilir olmasını düşünebilecek e, mimar, iç mimar ve mühendis arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz.
Bugüne kadar yaptığınız projelerden ve şu anda da devam eden projelerinizden bahseder misiniz Gökçe Hanım?
Bugüne kadar tabii on beş yılda çok fazla e, proje yaptım. E, kahve zincirleriyle çok çalıştım. Bunun dışında e, Goodyear lastik servisi ve mağazası tasarladık. E, oto yıkamacılar tasarladık. Yine araç kaplama mekanları tasarladık. E, bununla birlikte tabii kafe, restoran, e, mağaza çok fazla yaptık. Şu anda da üç tane ofis projemiz devam ediyor, bitmeye yaklaştı. Onların ufak tefek e, son dokunuşlarını yapıyoruz şu anda. E, bir de yeni bir kafe konsepti tasarlıyoruz. Türkiye'de zincir olarak e, devam edecek şekilde.
Biz aslında başarılı projelerinizden dolayı ve müşteri memnuniyetinizden dolayı tercih edilme nedenlerinizi biliyoruz. Bir de izleyenlerimize müşterileriniz neden sizi tercih ediyor ve bundan sonra neden tercih etmeli? Bunlardan bahseder misiniz?
Aslında tercih edilme nedenimiz bizim görseli tamamen uygulamada doğru şekilde aktarabiliyor olmamız. Çünkü mekanda hayal edilen şey gerçekten yapıldığı zaman, içinde yaşanıldığı zaman o ruhu algılayabiliyoruz. Dolayısıyla da genellikle bu sebeple tercih ediliyoruz. Zaten hep referansla devam ediyor işlerimiz. Bu sebeplerden dolayı tercih edildiğimizi düşünüyorum. Ayrıca şunu da ekleyeyim. Mekanda kullanılan malzeme, zamanlama, tasarımın doğru uygulanabilir olması, ilk başta tasarlanış aşamasındaki teknik detayların net verilmesi. Aslında bütün mekanı oluştururken en çok dikkat ettiğimiz şeyler bunlar. Dolayısıyla da e, bu sebeple hep iyi projelerde, keyifli işlerde çalıştık.
Peki G Design Studio olarak gelecek hedef ve planlarınız nelerdir?
Gelecekte de aslında şimdiye kadar yaptığımız e, projeler gibi iyi ve başarılı işler yapmak istiyoruz. Bununla birlikte ben tabii ki kendim gibi meslektaşlarımı yetiştirmek istiyorum ve şirket olarak da yine e, iyi ve başarılı projelere imza atmak istiyoruz.
Peki son olarak izleyenlerimize buradan neler söylemek istersiniz?
Herhangi bir mekan açacak kişilere mutlaka bir iç mimarla çalışmalarını öneririm. Çünkü gerçekten profesyonel başlangıç, profesyonel bitişi getiriyor. Süreçte problem yaşamamak adına ve gerçekten doğru satış, doğru kişiye ulaşmak adına iyi bir profesyonel iç mimarla çalışmalarını mutlaka tavsiye ediyorum. Ayrıca bugüne kadar da bizi tercih edip bize güvenen, G-Design'la birlikte çalışan tüm danışanlarıma çok teşekkür ediyorum. Son olarak da T V sekiz International ailesine röportaj için bizi tercih ettiğinizden dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı teşekkür eder. Başarılarınızın devamını dileriz Gökçe Hanım.
Çok sağ olun.
Bugün Ankara'daydık ve G Design Studio'nun konuğuyduk. Gökçe Hanım'a verdiği bilgilerden dolayı teşekkür eder. Tekrar başarılarının devamını dileriz. Yarın farklı bir şehirde, farklı bir sektörde yine karşınızda olacağız. Esen kalın.